Pativer'den merhaba. Bugün Tanısan Seversin Derneği bizlerle beraber. E, Tanısan Seversin Derneği ismine zaten bayılıyorum. E, tanıtayım onları da sizlere. Başkanı ve kurucusu sev- sevgili Gökçen Yücekaya. Hoş geldin Gökçen'ciğim.
Hoş bulduk.
E, yönetim kurulundan sevgili <clears throat> İrem Meydan. Hoş geldin İrem.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ve e, veteriner hekimlerinden ve eğitmenlerinden diyelim, diyebilir miyiz?
Evet.
Sevgili İdil Kızılkanat da bizlerle. Ve e, kimler var dersek? Hop.
Hop Hop, Woody ve Archie.
Evet, e, biz bunları uyuşturmadık arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. <laughs> Dışarısı çok sıcaktı ve şu an dinleniyorlar diyebiliriz. Peki Gökçen'cim ya da hepinize sorayım. Tanısan Seversin Derneği'nin e, nasıl kurduğunuzu, bu fikrin nereden aklınıza geldiğinizi bize böyle biraz anlatır mısınız?
E, Tanısan Seversin Derneği'nin aslında geçmişi yaklaşık bir yirmi yıla dayanıyor.
Bayağı çokmuş.
E, evet, çok uzun. E, yirmi sene önce e, Ankara'da barınaklarda gönüllü olmamızla birlikte başlamış bir hikaye diyebiliriz. E, bunu buradaki yaptığımız çalışmaların neticesinde bir, bir dört sene Amerika'da bir sürecimiz oldu, eğitim sürecimiz. E, ve döndükten sonra e, koyduğumuz hedefler doğrultusunda e, ismimiz ortaya çıktı. E, aslında ilham kaynağımız da sevgili Emrah Karataş oldu. E, onun Tanısan Seversin adında bir şarkısı vardı.
Tam onu soracaktım. İsmi çok güzel. Nereden geldiğini, hikayesi nedir diyecektim.
Evet.
Sen söyle de dinleyeyim seni.
E, Emrah bize ilham oldu. E, şarkının sözleri böyle e, hayalimizdeki e, o köpeklerle göstermek istediğimiz birçok şeyi e, ruhumuza yansıttı. E, ve öyle olunca e, acaba biz de bu ismi kullanabilir miyiz dedik. Emrah'la görüştük ve hem şarkımız oldu hem derneğimizin adı oldu ve öyle ortaya çıkmış olduk.
Gayet keyifli oldu. Siz de memnunsunuzdur herhalde ismin <laughs> şeyinden. <laughs> Şimdi bir haberimiz var.
Tamam.
Onu bir izleyelim, sonra tekrar buradayız.
Bursa'da yavru köpek ticari bir araca sıkıştı. Aracın motor kısmından köpek sesleri geldiğini duyan çevre halkı önce köpeği kendi çabalarıyla kurtarmaya çalıştı. Fakat sonuç alamayınca itfaiye ekiplerini çağırdı. İtfaiye ekiplerinin bir buçuk saatlik çalışması sonucunda yavru köpek arabadan güçlükle çıkarıldı ve belediyenin veteriner ekibine teslim edildi.
Onu bilmiyorum.
Ee, şimdi sorulara geçecek olursak.
Tamam.
Dernek olarak hangi çalışmalara öncülük ediyorsunuz?
Dernek olarak e, ana temamız aslında eğitim üzerine.
Hı hı.
E, çocukların eğitimi, e, köpek sahiplerinin eğitimi, e, barınakta gönüllülerin eğitimi, e, köpeklerin eğitimi. E, tamamen kültürel bir değişim hedefinde e, insanları ve çevremizi geliştirmek üzerine e, kurguladığımız e, bir proje Tanısan Seversin.
Hı hı. Anladım. Sizlerin...
Sokaktan aldığımız dostlarımızı e, eğiterek daha sonra engelli çocuklarımız, e, yaşlılar ve e, aynı zamanda bu ileriki bir proje olacak mahkum kadınlar için rehabilitasyon amacıyla kullanıyoruz.
Hı hı. Öyle mi?
E,
Mahkum kadınlar dediniz. Bunu biraz böyle açabilir misiniz?
e, bu da e, zaten yurt dışında şu an hali hazırda aslında e, yapılan bir yöntem. E, onların e, köpek tabii Gökçen daha iyi bilir ama e, eğitimi sırasında anda kalma halini aslında mahkum kadınlar için de aynı zamanda hem onlar için bir rehabilitasyon amaçlı kullanıyoruz.
Hı hı.
Hem de e, onların da köpek eğitimi üzerine eğitim aldıktan sonra çıktıklarında da belki e, iş sahibi olmaları ve aynı
Daha kolay.
Evet.
zamanda da ruhsal rehabilite olmaları için e, çok iyi bir yöntem. E, bu da bir sonraki aşama aslında.
Çok güzel.
Şu anda zaten e, serebral palsili, otizmli ve Down sendromlu çocuklarımızla e, buluşturuyoruz terapi köpeklerimizi.
Hı hı.
E, mahkum kadınlar projemizde bir sonraki aşama.
Çok güzel. Kimin aklına geldi?
Tabii ki kurucumuz, kurucumuz.
<laughs> Güzel çünkü yani bu şu an spontane gelişen bir olay.
Evet.
Yeni de öğrendiğim bir şey. Çok güzel.
Ya biz e, dairesel bir döngü yaratmaya çalışıyoruz. E, çünkü hayvan aslında biz hayvanlara bir şeyler öğretirken onlardan da çok fazla şey öğreniyoruz. E, onlar anı yaşıyorlar. E, tamamen e, yani gelecek ve geçmiş kaygıları olmuyor. E, zaten insan olarak da psikolojik olarak iyi olmanın en başta gelen özelliği anı yakalayabilmek. E, yoksa bizler de işte geçmişteki travmalar ve gelecek kaygılarıyla e, anı yakalayamadığımız için aslında birçok şeyi kaçırıyoruz.
Evet.
E, ama tabii köpeklerdeki de- değişik şekilde çalışma şekli e, köpeklere yalan söyleyemiyoruz. E, evet, anı yakalamadığınızda köpek sizinle hiçbir şekilde o iletişime geçmiyor.
Anlıyorlar.
E, o yüzden aslında bir nevi köpeğe yardımcı olurken e, biz kendilerimize de, e, kendi ruhumuza da yardım ediyoruz.
<laughs> Kendinizi.
E,
Kendini de terapi ediyorsun aslında.
Tabii.
kendimizi de tabii terapi ediyoruz. E, ve bu e, yaşadığımız, deneyimlediğimiz harika enerjiyi de e, çeşitli farklı kulvarlara yaya- yayarak e, insanların hayatlarına ve aynı zamanda hayvanların hayatlarına dokunmayı hedefliyoruz.
Harika.
E, ve bunda gerçekten başarılı olduğumuza inanıyoruz.
Evet.
E, özellikle çalıştığımız İrem'in söylediği gibi e, serebral palsili ve otizmli e, arkadaşlarımızın e, hem fiziksel hem psikolojik gelişimlerine inanılmaz yardımcı oluyoruz. E, tabii bizim buradaki görevimiz aslında köpekleri en doğru şekilde eğitip e, çocuklarla birleştirmek. E, ama psikologlar ve fizyoterapistler eşliğinde bu e, seansları gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
E, projelerimizi Aile Sosyal ve Politikalar Bakanlığı'na dahi sunduk ve onlarla işbirliğinde şu anda ilerliyoruz yeni dönemde.
Harika.
E, en çok aslında sevdiğimiz sanki kısım e, bu.
Evet.
E, çünkü baktığınız zaman e, sokakta tamamen sahipsiz e, ve hani aslında kullanılmış gibi bakan insanların tercih etmeme sebebi gibi gözüken köpekleri biz e, gerçekten ihtiyacı olan e, çocuklarla doğru bir şekilde birleştiriyoruz.
Ya.
E, ve kazan kazan modelini yaratmış oluyoruz. E, o yüzden en çok ağırlık verdiğimiz ve sevdiğimiz konulardan e, birisi bu.
Çok güzel. Peki şeyi sor, sorsam, gelecekte böyle daha nasıl başarılar elde etmeyi düşünüyorsunuz?
E, hayalimiz e, bir terapi e, okulu açabilmek. E, hedefimiz bu. E, hem sahiplenen barınaktan dostlarımıza e, ücretsiz eğitim sağlayabileceğimiz, e, böylece insanların sahiplenmeye e, daha kolay e, ikna edebileceğimiz, e, aynı zamanda da e, köpeklerin ve atların bulunduğu bir merkezde çocukların gelip e, günlük ve haftalık olarak terapiler almasını istiyoruz. E, hayalimiz böyle bir merkez projesi.
İnşallah.
Aslında ufak bir merkezimiz var. E, ama tabii ki kapasitemizi arttırmak istiyoruz.
<laughs> İnşallah.
E, daha da büyütmek istiyoruz.
İnşallah. Şimdi bir haberimiz var. Onu izleyelim. Sonra tekrar dönüyoruz buraya.
Hayvansever Osman Kaplan, İvedik Organize Sanayi Bölgesi'ndeki ahşap atölyesinin kapılarını doğum sürecini güvenli şekilde tamamlamaları için gebe kedilere açtı. Kaplan, atölyesindeki ofisi hayvanlara özel minder, yatak ve yavru kedilerin oynayabileceği oyuncaklarla donattı. Hayvanlarla duygusal bir bağ kuran Kaplan, atölyesinde daha önce çalışma ofisi olarak kullandığı bölümü artık kedilere tahsis ettiğini ve onlara uygun hale getirdiğini belirtti.
Genelde e, sokakta hamile kalan ve sokakta doğum yapmak zorunda kalacak olan hamile kedi ve de, ve de e, hamile köpekleri atölyeme alıyorum. Burada güven içerisinde e, doğumlarını gerçekleştirmelerini sa- sağlıyorum. Burası benim aslında ofisimdi ama ofis olarak e, kullanamıyorum. Burayı tamamıyla bu hamile kedilere ben, ben şey yaptım, ben tahsis ettim. Buraya alıyorum. Burada ya güven içinde o doğumlarını gerçekleştiriyorlar. Bir buçuk iki aylık olana kadar bakıyorum ve ondan sonra da tek tek ya sahiplendiriyoruz ve anneleri de kısırlaştırıyoruz. İnsani bir şeydir. Bu yani hayvan koruma biraz o merhametle alakalıdır, insanlıkla alakalıdır. Zaten hayvan korumacıydım. E, elimden geldiği kadar sokak hayvanlarını e, çok koruyordum. Ama sonra baktım bir eksiklik var. E, çok fazla e, sokakta hamile kedi, hamile hamile e, o köpekler var. Onlar ya işte bir sokakta ya da bir ağacın altına ya bir şey yapıyorlar, doğum, doğum yapıyorlar ve de bütün bebekler ölüyor. İşte ona engel olabilmek için ofisimi aldım.
Kedilerin beslenmesiyle yakından ilgilenen Kaplan, yaralı kedi yavrularının ihtiyaçlarını da karşılamaya çalışıyor.
E, bedensel engelli kedi ve de köpekler için daha rahat bir şekilde e, hayatlarını idame ettirebilsin diye aksesuarlar yapıyorum, eşyalar eşyalar yap, yapıyorum ki çok rahat bir şekilde e, yani hareket etsinler diye. Onun haricinde de e, böyle e, ücretsiz olarak ya sokak hayvanlar için ücretsiz kedi köpek kulübeleri yapıp onları da e, besleme yapan arkadaşlara veriyorum.
Hayata ofisinde merhaba diyen yavru kedilerle yaşadığı eğlenceli anları sosyal medya hesabında da paylaşan Kaplan, takipçilerinden olumlu dönüşler alıyor.
Şimdi yaptığınız şeylere odaklanacak olursak, e, engelli çocuklar dediniz. Biraz daha açalım mı? Neler yapıyorsunuz engelli çocuklarla ilgili?
Ee, şimdi bizim çalıştı, beraber çalıştığımız çocuklarımız hem engelliler hem de aynı zamanda kimsesizler. Ee, zamanında aileleri tarafından bir şekilde terk edilmiş ya da şiddete uğradığı için devlet koruması altına alınmış çocuklar. Ee, biz öncelik olarak onlarla aile olduk. Ee, bu bence en önemlisi bizim için.
Çok.
Gerçekten gözlerimizi dolduran e, bir enerji yaşıyoruz bu terapilerde. E, her hafta onlar e, umutlanarak e, bizleri beklediler. Ve biz de her hafta onlara giderek e, köpeklerimizle e, gerçekten birlikte bir şeyleri paylaşmayı aslında öğrettik. E, tabii ki köpeklerin buradaki rolü çok büyük. Özellikle Woody e, bence bu konuda harikalar yaratan bir köpek. E, bir öğrencimiz Woody sayesinde yürüdü. E, ilk tanıştığımızda e, tekerlekli sandalyesinden hiç kalkmak istemeyen, e, hiçbir şekilde dış dünya ile iletişimi olmayan, e, iletişim kurmak istemeyen bir çocukken e, şimdi e, onun tasmasını alıp e, köpekten destek alıp kendisi kalkabilip e, onunla birlikte sosyalleşme çalışmalarına kadar e, katılım gösterdi.
Harika. Harika.
E, tabii ki burada her şeyi biz yapmıyoruz. Tabii ki dediğim gibi hep psikolog ve fizyoterapistlerle eş zamanlı olarak çalışıyoruz.
Hı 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 hı. Hı hı.
E, ama Woody'nin e, öğrencilerin içine girmesi, aynı zamanda yine Gofi var, e, Hüsnü'müz var.
Hı hı. Hüsnü.
E, <laughs> evet, Hüsnü de engelli, üç bacaklı bir pagımız, e, ekibimizden o da.
<laughs>
E, onlar alana girdikleri zaman e, bütün enerjinin böyle bir saniye içerisinde değiştiğini e, tüm ruhunuzda bence hissedebilirsiniz.
Değil mi?
E, motivasyon, e, mutlu olma, beraber bir şeyler paylaşabilme, e, çocuklara ve en önemlisi de karşılıksız ve çıkarsız sevebilmek.
Değil mi?
E, zaten başka bir çocuk da daha ne ister bilemiyoruz.
Ne isteyebilir? İdil, sen ne düşünüyorsun peki?
Yani gerçekten çok özel bir şey. Yani hem köpeği hayata katıyorsunuz, o da çok başka şeyler yaşayarak geliyor, kötü şartlardan geliyor.
Evet.
Hem de çocuğu hayata katıyorsunuz. İkisi yani müthiş bir uyum yakalıyor. Görüyorsunuz onu, çok gerçekten göz dolduruyor.
Yani o sevgi daha da artıyor, o mutluluk daha da artıyor.
Yani o bağı gördüğünüz zaman gerçekten çok mutlu oluyorsunuz.
Harika. Peki, e, projelerde herhangi bir destek aldınız mı? Ya da size destek olmak isteyenler nasıl bir yol izlemeli?
E, bize destek olmak isteyenler, e, yani direkt birebir bizimle iletişime geçebilirler.
Hı hı.
E, hesap numaralarına yani bağışta bulunabilirler. Ama tabii ki bizim asıl istediğimiz, e, büyüklerimizin ellerimizden tutması ve hayalimizdeki o eğitim merkezini, e, açabilmek.
İnşallah.
E, destekçilerimiz tabii ki ufak ufak oldu, e, ama bunu genel baza yayacak olursak yüzde doksan beş kendi, e, imkanlarımızla şu anda götürüyoruz.
İmkanları.
E, tabii bir de Türkiye'de şimdi bazı şeyleri ilk yaptığınız zaman insanları ikna etmeniz çok kolay olmuyor. Çünkü gözlerinde canlandıramadıkları, e, bir hayal anlatıyorsunuz.
Evet.
E, örneğin köpeklerimizin dahi, e, o halden bu hale gelip, e, gerçekten yüzde yüz sosyal köpekler olacağına dahi, e, en başta bence kimse inanmıyordu diye düşünüyoruz. E, ama, e, dediğimiz gibi şimdi en azından, e, ne demek istediğimizi daha net, e, şekilde ortaya koyabildiğimize inanıyoruz.
Zamanla
E, bu noktada, e, bizim bize nasıl destek olabilirlerse her tür desteğe açığız.
açız diyebiliriz.
Gönüllü olabilmek, e, bağış yapabilmek, e, geçici yuva olabilmek, e, eğitim programlarımıza dahil olabilmek, bizlerle terapilere
Çok iyi.
Terapilere katılabilirler.
katılmak, e, her türlü konuda, e, biz birlikte yürüyecek yol arkadaşları arıyoruz.
Çok güzel. Harika. Peki terapi köpeklerinin eğitimi nasıl veriliyor? Yani eğitimler sadece belli ırka mı? Mesela hayvanları sokaktan kurtardığınız hayvanlar değil mi hepsi?
Evet.
Yani bunun için özel bir ırka gerek var mı? Mesela bir sokak köpeği bir terapi köpeği olabilir mi?
Kesinlikle olabilir. Ee, biz, e, zaten şimdi İdil'le ikimiz de, e, s-, e, biliyorsunuzdur köpekleri fısıldayan adam Cesar Millan'ın öğrencileriyiz.
Hı hı. Evet.
E, ve biz o yüzden köpek, e, ırkını baz alarak değil, e, biz köpeklerin enerjisi seviyesi ve karakteristik özelliklerine göre ilerleme taraftarıyız.
Hı hı.
E, bu yüzden bir köpeğin ırkı hiç önemli değil. Sadece o köpeği en başta terapi köpeği olmasına yatkın olup olmadığını a-, analiz edecek bir testimiz var. E, o testten geçen köpeklerimizin üzerine daha fazla, e, eğitim koyuyoruz.
İyi.
Evet ve, e, o şekilde şekillendiriyoruz. E, minimum dört ile altı ay arasında da, e, bizlerle kalıp bu eğitimi tamamladıktan sonra eğitimlere dahil oluyorlar.
Peki sizlerden birine sormam gerekirse sahiplendirme olayı nasıl işliyor mesela? <laughs> Hadi bakalım hanginiz cevap vereceksiniz? <laughs>
Bilmiyorum. Ee, olur.
Ben mi cevap vereyim? Hep ben konuşuyorum.
Tamam.
<laughs> Peki, o zaman ben cevap vereyim. Ee, sahiplendirme olayımızda şöyle çalışıyoruz. Hani ihtiyacı olan, tedavi ihtiyacı olan ya da öz-, evden terk edilmiş ve sokağa atılmış dostlarımızı alıyoruz.
Hı hı.
Ee, önce bir karakter analizinden geçiriyoruz. Ee, eğer ki köpeğin, e, alması gereken bir eğitim varsa, yani eğitimden kastımız şu: bizim için bir köpeğin otur yat kalk bilmesi değil, bizim için önemli olan köpeğin toplum sağlığına, e, uygun olup olmaması.
Uygun olup o.
E, uygun olmayanları da yine aynı, e, ihtiyaç doğrultusunda zaten yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Örneğin e, bazı insanlar güvenlik için köpek istiyorlar hani gibi.
Hı hı.
E, o yüzden köpeklerin karakterini analiz edip o köpekle en doğru sahibi bir araya getiriyoruz. E, ki böylece e, sahiplendirdiğimiz hayvanların geri gelmesini engellemiş oluyoruz. Yani bizim için
Evlerinde kedi varsa veya
Peki
evet,
çocuklarının yaşları tabii
sonrasında takip oluyor mu?
tabii ki.
ki mutlaka
Sonrasında sahiplendirilen hayvanları takip ediyorsunuz
Tabii ki.
uygun
yani.
Aile gibi oluyoruz zaten.
olmayanlardan geri alınıyor.
Anladım. Peki zor
Herhangi bir problem
Evet.
zorlanıyor musunuz? Yani seçmekte hani biraz duygusallık oluyor mudur diye sormak istiyorum.
<laughs> oluyor yani oluyor. <laughs> Hepsi oluyor.
Olmaz mı? Olmaz mı?
Ayrılırken evet.
Hepsini geliştiği aşamaları görüyoruz, şey yapıyoruz.
Kesinlikle oluyor.
Hepsiyle ayrı bağ kuruyoruz. Özellikle Gökçen abla çok
<laughs>
Ee, <laughs>
kuruyor bağ. Ve tabii ki sonra ayrılmak hani içine sinme açısı çok önemli.
Hayır, hayır, hayır. Pardon.
Evet, şu an e, Archie biraz yaramazlık yaptı.
Sıkıldı Archie.
Uyandı.
<laughs> Tamam, otur bakalım.
Evet, Archie sıkıldı. Hadi otur bakalım Archie.
Aferin sana.
Down.
Yani biraz zorlu bir süreç aslında sahiplendirme süreci, değil mi?
Tabii ki takibi, analizi.
Sonuçta bir can teslim ettiğimiz için e, çok büyük bir sorumluluk. O hayvanın başına gelebilecek en ufacık şeyde biz kendimizi e, sorumlu hissederiz.
Sorunlu.
E, bu yüzden aileler ön telefon görüşmesini geçtikten sonra e, onlara bir de bir test gönderiyoruz. O testi geçen ailelerin ev kontrolüne gidiyoruz.
Hı hı.
Ev kontrolünden de eğer ki geçerlerse e, o zaman köpeği alıp evlerine gidiyoruz ve tabii ki sahiple, yani sahiplenecek aileyle köpeğin adaptasyonuna
Hmm.
Bir de bir çalışma yapılıyor başta.
bakıyoruz. Evet. Hani karakter uysa bile e, bazen bir köpek bir aile istemeyebiliyor.
Değil mi?
E, yani onların da bir seçim hakkı var. O yüzden bunların hepsi, o benim yanıma şu an gelmek istiyor.
E çıksın koltuğa. Çıkmak istiyorsa şey yapma.
E çıksın o zaman. Hadi çık bakalım gel.
Hadi çık. Hadi geç. Hepsi kalktı. <laughs>
Hep herkes ayaklandı.
Gel otur. Otur, otur. Aferin.
Evet, tamam. Öyle durabilirsin. Bu kadar sahiplendirmeden bahsetmişken bir de sahiplendirme ilanımız var.
Evet.
Onu izleyelim. Sonra tekrar buradayız.
Tatlı mı tatlı dev Schnauzer Ankara'da yaşıyor ve ömürlük yuvasını arıyor. iki yaşında erkek ve tüm insanlarla, hayvanlarla dost. Şu anki sahibinin bir notu var. Sahiplenecek kişide aranan en önemli şart yirmi beş yaşından büyük olması ve Ankara içinde yaşayıp Schnauzer'ın maddi manevi bütün sorumluluğunu alabilecek biri olması. Kısırlaştırma şartıyla sahiplendirilecektir. Eğer ilgileniyorsanız lütfen aşağıdaki telefon numarasını arayınız. İletişim sıfır beş yüz elli dört yedi yüz doksan yedi kırk dokuz yetmiş yedi.
Archie oturdu.
Başka şeye geçti.
Heh.
Ona da soru soru.
Archie oturdu. Merhaba Archie. Şimdi sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Archie, dinler misin beni?
Sana soruyor.
Şimdi senden korkan çocuklar olabilir, değil mi? O korkan çocuklara nasıl bir şey yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlat bakalım. Hmm. <laughs> Nasıl bakıyor ya? <laughs> Şapşal seni. Hakikaten. Köpeklerden korkan çocuklar için neler yapıyorsunuz? Var mı öyle bir şey?
Pati oyunu projemiz var bunun için.
Pati oyunu.
Evet. Ee, bu güvenli modül e, köpeklerden korkan çocuklar ve sokakta köpekle karşılaştıklarında çocukların ne yapmalarını öğrenmelerini e, sağlayan bir sistem.
Evet.
E, bu e, panik yapmamaları için e, bizim işte yine bir tekerleme şeklinde aslında onların daha rahat öğrenebilmeleri için oluşturduğumuz e, bir oyun modülü.
Hı hı.
E, çoğu zaman okullara, anaokullarına e, yine gönüllü olarak gidip e, bunun çalışmalarını da yaptık derneğimiz kurulduğundan beri.
Hı hı.
E, daha e, işte sosyal olmayan köpeklere karşı nasıl davranmaları gerektiği, e, onların zarar görmemesi için ne olması gerekiyor.
Hı hı. Bir taraftan evet hayvanın zarar görmemesi de önemli ama bir taraftan da insanların ve çocukların da zarar görmemesi önemli.
Tüm bunları anlatıyor. İnsanların zarar gör... Aynen, yani onun dilinden anlamak aslında burada amaç.
Karşılıklı.
Yani e, çünkü köpeğin dünyasında sizin yaptığınız hareketlerin bazen farklı anlamları olabiliyor. Tabii ki eğitmenlerimiz daha
Evet.
Doğru yaklaştığınız zaman,
doğru açıklarlar.
Hı hı.
onların alanına saygı gösterdiğiniz zaman onlar da emin olun ki size saygı gösterecektir zaten.
Değil mi?
Onu öğretmek önemli.
Yani nasıl tanımadığınız birine gelip bir anda sarılamıyorsanız sokakta, köpekler de ondan rahatsız olabiliyor bazen.
Evet, köpekler de aynı saygıyı bekliyorlar, aynı doğru yaklaşımı. E, ben bu konuda her zaman insanların empati yapmalarını istiyorum. Çünkü e, İdil demin çok güzel bence bir örnek verdi. E, sokakta yürürken birisi gelip kolumuzu tutsa, üstümüze saldırsa, bir anda anlam veremediğimiz sesler çıkartmaya başlasa, e, bu bizi rahatsız nasıl edecekse, e, aynı şekilde bizi hiç tanımayan, yani bu sadece köpek için değil, kedi için de ya da başka bir canlı için de geçerli.
Evet, gidip. Evet.
Onu da aynı şekilde rahatsız edecektir. E, hatta çok güzel bir e, şeyle karşılaştık. Tam eğitim bitti. Bir barınakta yine pati oyunu projesini veriyorduk. Eğitim bitti. Arkadaşlarımızdan biri yürürken bir anda köpekler ona doğru koşmaya başladılar.
Hmm.
Ve tabii o böyle pat diye durdu. Köpekler onu geçti falan. Böyle inanılmaz o anda bir e, doğal yollu bir çalışma yapmış olduk.
Ne oldu?
Ve hani öğrencimiz dedi ki hani eskiden olsa kesinlikle kaçardım. E, ve hani kaçtığım için de eminim beni kovalarlardı dedi. E, o yüzden çocuklarla olan çalışmalarımız gerçekten çok bence çok verimli
Çok verimli geçiyor.
Harika.
geçiyor.
Peki, şeyi soracağım. Geçenlerde bir yarışma oldu.
Evet.
Bu yarışmadan da ödülleriniz var.
Evet, Hope birincimiz.
Şimdi bu ödüllerin e, anlamlarını sizden dinleyelim diyelim bakalım. Haydi.
Bu yarışmada Hope birincimiz oldu ve bizim için gerçekten büyük bir gurur.
Hop.
Ee, Archie de çok az daha heyecanlı olduğu için o da üçüncülüğü kaptı.
<laughs> Arçi'nin heyecanlı olduğu şu an.
<laughs> Ee, bu yarışma sosyal köpek sınavıydı.
Belli zaten.
Yani köpeklerin aslında sahibiyle olan bağını, yani e, yanınızdan şemsiyeli biri geçti, ses yaparak biri geçti.
Hı hı.
Köpeğiniz o anda nasıl tepki veriyor onu ölçüyorsunuz aslında. Ee, köpeğiniz size güveniyorsa, sizi lider görüyorsa o an şeyi, tepkiyi size bakarak bekliyor. Yani kendi aksiyon almaktansa şeyi sizden bekliyor.
Hmm. Korumasından ziyade senden bekliyor.
Evet, yani sakin bir şekilde oturmasını bekleniyor.
Evet, siz onu koruyorsunuz.
Ee, ve biz bu sınava dokuz köpekle gittik.
Dokuz.
E, iki kişi, <laughs> iki araba.
İki kişi dokuz köpek.
Bir de bir arkadaşımız daha vardı, İrem.
Evet tabii bir İrem de vardı.
Evet.
İrem'in de iki köpeği vardı. O da barınaktan e, kurtardı iki tane köpeğini.
Hı hı.
Onlar da inanılmaz iyilerdi. İki hafta değil mi? İki hafta çalıştı.
Evet. Tüh.
İki haftada inanılmaz bir noktaya geldi.
Harika.
E, benim o gün arabam bozuldu. <laughs> Onlar ayrıntı.
<laughs> Ona rağmen,
Bayağı.
Gerçekten çok e, şeydi,
tüm
Stresli
e,
aksiliklere rağmen.
gittik.
stresli bir gündü. Ama onun öncesinde zaten çalıştık köpeklerimizle. E, ama dediğim gibi hepsi yine sokaktan bulduğumuz köpekler. Nasıl e, ilk günlerini biliyoruz. E, ve son gün hepsinin hani gözümüzün içine bakması böyle ne yapalım diye. E, o kadar güzeldi ki gerçekten.
Harika.
Ya gurur duyduk, hepsiyle gurur duyduk gerçekten.
Güzel bir ödül size hediye ettiler diyebiliriz aslında kendileri için.
Evet. Aslında biz bu kupayı, e, yani sadece onlar için değil, e, aslında tüm dost, tüm sokaktaki şu an yani barınaklardaki sahipsiz dostlarımız için aldık. Çünkü göstermek istediğimiz şey, e, bir köpek insan eliyle ne kadar bozuluyorsa aynı şekilde doğru bir insan eliyle de o kadar iyileştirilebilir.
Çok güzel. Bu kadar güzel.
Hem ruhsal olarak hem bedensel olarak. E, Archie'nin, e, ilk zamanki hali gerçekten Archie'nin suratı paramparçaydı. E, yani inanılmaz kötü bir durumdaydı. Dişlerinin bazılarını zaten kaybetti o yüzden.
Hı hı.
Ee, ve, e, ama dediğimiz gibi hem bedensel hem ruhsal iyileşme her hayvan için, e, mümkün.
Harika.
Ve biz de bunu iyi yapıyoruz bence. Bu konuda mütevazi olamayacağız.
Bence de. Bence de harika bir iş yapıyorsunuz. Peki, şimdi bir kayıp ilanımız var. Onu izleyelim. Sonra veda için burada olacağız.
Kont bir buçuk yaşında ve erkek. beş gün önce İstanbul Bayrampaşa'da kayboldu. Cinsi çovçov. Sahibi köpeğini günlerdir arıyor fakat henüz bulamadı. Bu yüzden kaçırıldığını düşünüyor. Yardımlarınızı bekliyor. Eğer Kont'u gördüyseniz lütfen aşağıdaki telefon numarasını arayınız. İletişim sıfır beş yüz otuz iki yüz otuz sekiz otuz dört seksen altı.
Şimdi kapatmadan önce e, söylemek istediğiniz birkaç cümle var mı diye sorsam.
Kültürel bir değişimi hedefliyoruz, e, ve bunun için de gerçekten bilginin ışığında, e, çok güzel projeler yürütüyoruz. E, bu konuda gerçekten, e, destekçilerimizin artmasını is-, e, dileyebiliriz.
Talep ediyoruz.
Talep ediyoruz da. E, böylece daha çok çocuğa ve daha çok hayvana, e, dokunabileceğimizi ve ileriki aşamalarda da daha iyi projelerle, e, yani, e, hayata getirebileceğimize inanıyorum. Sonu olmadı ama.
Bence gayet güzel oldu. <laughs> E, peki e, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani hem kendi uzman oldukları alanlarda Gökçe'nin de dediği gibi hem de gönüllü olarak tüm e, çalışmalarımıza e, destek veren kişiler olursa eğer e, tabii ki bu e, ağı büyütüp daha çok kişiye dokunabiliriz hayatlarına ve daha çok kişiye yardım edebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli.
E, onun dışında zaten e, Köpeklerin her zaman sahipleri ve onları onu yönlendiren, onun yanında olan kişiler ne kadar eğitimli olursa onların da o kadar, evet aynen onların da o kadar iyi ve güzel olduklarını bilelim.
Önce insan eğitimi diyebiliriz aslında. İdil'cim senin var mı?
Yani eğitilemeyen bir köpek yoktur. Hani eğitilemeyen bir ırk yoktur.
Öyle mi diyorsun?
Yani bu kesinlikle ırk ayrımı yoktur.
Irk ayrımı yoktur diyorsun.
Hepsi bir enerji. Doğru enerjiyle yaklaşıldığı zaman hepsi gerçekten çok özel hayvanlar. Hepsi inanılmaz bağ kuruyorlar. O yüzden hani bu ırk eğitilmez, bu şey olmaz diye bir şey yok gerçekten. Doğru yaklaşımla hepsi gerçekten çok özel hayvanlar.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Çok da keyifli bir program olduğunu düşünüyorum.
ederiz.
Kendinize çok iyi bakın sizler de.
Bizim için de öyle.
Siz de teşekkür
Teşekkürler.
Sizler de kendinize çok iyi bakın ve bol patili günleriniz olsun. Hoşça kalın.